Arkadaşlar merhaba. Bugün Muğla ilinin Bodrum ilçesine ait olan çökertme kebabı yapacağız birlikte. İlk önce malzemelerimizi sayalım arkadaşlar. Soğanımız var, patatesimiz var, domatesimiz var, salçamız var, maydanozumuz var ve etimiz var arkadaşlar. Eti ilk önce marinasyon yapacağız. Et için marinasyon malzemesi soğan, sarımsak, zeytinyağı, pul biber, karabiber, tuz şeklinde kullanacağız. Hayvanın antrikot kısmı yani sırt kısmı çok yumuşak bir ettir. Hemen pişer. Şimdi bunu jülyen şekilde doğrayacağız. Eti şöyle yakından göstereyim. Ette gördüğünüz gibi yağ kısımları eşit orantıda dağıntılı, yazılı bir ettir. Antrikottur. Yumuşak yapısı vardır. Bonfileden sonra en yumuşak et antrikottur arkadaşlar. Ama bonfileden daha lezzetlidir. Çünkü yağ oranı daha fazladır. Şimdi jülyen şekilde doğrama yapacağız. Gördüğünüz gibi eti gayet güzel, lokum gibi yağlı bir etimiz. Evet. Jülyen şekilde doğruyoruz. Çok da kalın doğramıyoruz çünkü etimiz çok yağlı değil. Çok yağlı olmuş olsa biraz daha kalın doğramamız gerekiyor. Çünkü yağlı et piştiği zaman çeker arkadaşlar. Bu şekilde doğramamızı yapıyoruz. Etimizi marinasyon işlemi uygulayacağız. Öncelikle doğradığımız eti bir kaba atıyoruz. Arkadaşlar etim benim antrikotu olduğu için fazla asitli madde kullanmıyorum marinasyonda. Sadece soğan, sarımsak, zeytinyağı ve baharat kullanacağım. Şimdi marinasyon aşamasına geçiyoruz. Etleri doğradık. Marinasyon için ben soğan, sarımsak, zeytinyağı ve baharat kullanacağım arkadaşlar. Eğer sizin etiniz sert bir yapıdaysa siz daha asitik maddeler kullanabilirsiniz. Soda, sirke, süt. Süt mesela eti yumuşatır. Bu da ek bilgi olsun size. Soğanımızı rendeleyeceğiz marinasyon için.
Soğanımızı da rendeledik. Sarımsaklarımızı havanda döveceğiz arkadaşlar. Sarımsaklarımızı güzelce dövüyoruz. Dövmüş olduğumuz sarımsağı marinasyonumuza katıyoruz. Soğanlarımızı da katıyoruz. Arkadaşlar ben marinasyonda zeytinyağı tercih ediyorum. Siz zeytinyağı kullanırsanız daha iyi olur. Karabiber, az bir şey pul biber, kimyon, çok az, az bir şey kekik ve ardından karıştırıyoruz. Tuzu atmıyorum. Çünkü tuz bildiğiniz üzere sertleştirir eti. Kanını çeker beklediği için. Tuzu en son pişirmeden önce atıyoruz. Bu şekilde pişiriyoruz. Biraz daha yağ veriyorum. Yağ az olmuş. Evet arkadaşlar, marinasyonumuz hazır. Bu şekilde bir gün önceden yaparsanız daha iyi olur. Ama ben 1-2 saat bekleteceğim. Etin kalitesine göre marinasyon süresi uzayabiliyor. Sırada kibrit patates yapacağız arkadaşlar. Burada patateslerimizi ince ince kibrit şeklinde doğrayacağız. Doğramaya başlayalım. Evet arkadaşlar, doğradığımız patatesleri su dolu bir kaba bu şekilde koyuyoruz. Suda bekleteceğiz nişastasını alması için. Az da tuz atacağız içerisine. Bol yağda kızartacağız arkadaşlar. Şimdi sıra sosumuza geldi. Sosumuz için domates ve salça kullanacağız. Domateslerimizi küçük küçük doğramamız gerekiyor. İlk önce domateslerimizi küçük küçük doğruyoruz arkadaşlar. Robotunuz varsa robottan da geçirebilirsiniz. Domatesimizi doğradık. 2 diş de sarımsak kullanmayı düşünüyorum sos için. Küçük diş. 2 diş kullanacağım arkadaşlar. Bu şekilde eziyorum ilk önce. Ardından bıçakla küçültüyorum. Sarımsak sosa çok güzel lezzet verir arkadaşlar. Sizlere de öneririm. Ocağımızı yakıyoruz.
Sosumuz için tencereye koyuyoruz arkadaşlar. Sos için ben sıvı yağ kullanıyorum. Ayçiçek yağı. Salçamı ilave ediyorum. İlk başta salçamı güzelce kavuruyorum. Salçanın çiğ kokusu gidene kadar kavuruyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağın sesi çıkmaya başladı. Ardından salçamızı biraz kavurduktan sonra sarımsakları ilave ediyorum. Sarımsakla birlikte salçayı kavuruyorum. Sarımsaklar çok güzel bir koku yaydı ortaya. Şu an siz bu kokuyu alamıyorsunuz ama mükemmel kokuyor şu anda. Yeterince sarımsak ve salçayı kavurduk. Ardından doğramış olduğum domatesleri ilave ediyorum. Domatesler birazcık kavrulduktan sonra, sulandıktan sonra suyunu ilave edeceğiz arkadaşlar. Domatesimiz de güzelce sulandı, kavruldu. Ardından su veriyoruz. Suyumuzu ilk başta çok vermiyoruz. Çektire çektire veriyoruz arkadaşlar. Ve ılık veya da sıcak su ilave ediyoruz arkadaşlar. Aklınıza bulunsun. Pişmiş aşa soğuk su girmez kesinlikle. Aynı zamanda arkadaşlar patatesim için buraya yağımı da koydum. Yağımın da altını yaktım. Sosum kaynıyor. Baharatlarını ilave edeceğim arkadaşlar. Baharatları vermeye başlıyorum. İlk başta tuz veriyorum arkadaşlar. Az bir şey kekik. Hatta ben nane de çok seviyorum. Domates soslarda, bu tarz soslarda. Az da nane veriyorum. Karabiber bir miktar. Evet, sosumuz hazır. Altını kapatıyoruz ve ocaktan kaldırıyoruz. Etimizi ocağa koyuyoruz. Etimizi ocağa koyduk. Aynı zamanda patateslerimizi de kızartıyoruz. Patateslerimizi süzgeç yardımıyla süzdüm. Kızmış olan kızgın yağı patatesimize atıyoruz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Kendinizi yakabilirsiniz. Yeni süzdüğüm için, tatlı içine su kaldığı için bu şekilde köpürüyor arkadaşlar. Etimizi karıştırıyoruz arkadaşlar. Etimiz mühürleniyor. Arkadaşlar marinasyon aşamasında ben soğanın tamamını kullandım. Soğanın içerisinde istediğim için. Siz isterseniz soğanın sadece suyunu kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi suyunu vereceğiz. Etimiz kendi suyunu çekti. Ilık su veriyorum.
Bir yandan da patateslerimi kızartıyorum. Böyle yapıyorum ki patateslerim birbirine yapışmasın. Su verdikten sonra kapağını kapatıyorum. Patateslerimiz kızardı. Patateslerimizi ocaktan alıyoruz. Gördüğünüz gibi patateslerimiz kıtır şekilde pişmiştir. Bu şekilde kıtır bir şekilde pişmiştir arkadaşlar. Marinasyon aşamasında bütün baharatlarımızı attığımız için sadece tuz atmamıştık. Şimdi tuz da ekliyorum. Etimiz orta derecede pişti şu anda. Biraz daha pişmeye ihtiyacı var. Etimize bakalım. Etimiz pişmiş arkadaşlar. Servise hazır bir durumda. Sunuma geçiyoruz. Sıra geldi sunuma. İlk başta kibrit patateslerimizi tabağın alt kısmına koyacağız. Ve üstüne arkadaşlar çırpmış olduğumuz yoğurdu koyacağız. İsterseniz içerisine sarımsak da katabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Sıra geldi sosumuza. Yapmış olduğumuz domatesli salça sosu. Daha sonra üzerine et koyacağız arkadaşlar. Bu şekilde çökertme kebabımızı hazırlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sunumumuzu hazırladık. Son olaraktan da üzerine maydanoz koyuyoruz. Bu şekilde etrafını renklendirmek amaçlı maydanoz serpiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Afiyet olsun.